Selamlar, bugün top lane'de volibear oynayacağız. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben askerde falanımdır. Daha yeni otobüs biletimi aldım. Ayın on dokuzuna, tam yirmisinde orada olacağız. Karşımızda Urgot. Hazırsanız başlayalım. Girdiğim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz.
Minions have spawned.
Oğlum adam harbiden base attı ha. Şöyle B'ye indirdik. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Birazcık kötü başlayacağız bu oyuna. Şöyle bir E'yi daha indirelim. Arkadaşlar bugün yine klasik build'imizi yapacağız. Rod of Age, Navori, sonrasında bir roket kemer. Gelene geçeni mahvedeceğiz. Askerden geldiğimde güzel planlarım var arkadaşlar. Bir Güney Kore'ye gitmek istiyorum. Onun haricinde bir motor almak istiyorum ama motor korkum şu. Anlatacağım hemen.
You have been
<laughs> Gerçekten saçma sapan ölüyorum. Yetenek gücü. Bot lane'de Yasuo Yone kardeşler. Motoru alırım ben. Bir çalınmasından korkuyorum. İkincisi de trafikteki saçma sapan araba süren kişiler. Bu korkumu yenmemi sağlayın da ben de bir motor alayım. Büyük ihtimalle yorumlarda alma diyenler bir sürü olacaktır. beş altın. E'sine bastım, ona koşalım bir. Neyse kesemiyoruz ya.
An enemy has been slain.
Bence şu an öldü. Ölmedi.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Öldü öldü, güzel. Bir an öldüm sandınız ama değil mi? Yani o hissiyatı verdim size de. Zaten <laughs> sıfır üç olsaydım videoyu bir anda kapatıyordunuz. Kapatmanıza gerek yok. Arkada Master iyi.
An ally has been slain.
Dakika beşi bekleyelim.
Enemy has been slain.
Şuradan can çekelim. Master kesinlikle arkamdan gelecektir.
You have been slain.
Dönüp ısırayım dedim, olmadı. Sıkıntı yok, minyon kaçırıyor. Buradan yetenek gücü. Arkadaşlar böyle öldüğüme bakmayın. Oyunu tek başıma taşıyacağım. Bana inanıyorsan bir anda videoya like atıyorsun. Şöyle beş bin like'da Volibear'ın devamını çekiyoruz. Sen bu videoyu izlerken muhtemelen üç güne bir video atıyorumdur. Üzgünüm, böyle olmak zorundaydı. Askere gidiyoruz. Planlayamadım bir şeyleri. Ama geldiğimde düzenli videolara devam edeceğiz. Yeter ki destekle. altı level olacağız burada.
An ally has been slain.
Öldürmüş olabiliriz.
You have slain an enemy.
Dediğim gibi bu kadar basit yani bunu kesmesi. Buraya bir ping atalım. Arkadaşlar oyun başında ölüyoruz ki adam birazcık altın versin bize. Amacımız bu. Şimdi burada muhtemelen yine öleceğim. Çok belli bir pozisyon. Korkuyorum Urgot'tan. W. E'mizi indireceğiz. Ormancını almıyorsa bir zahmet gel al kardeşim. Sen almaya gelince almaya başlıyorlar bir de garip bir şekilde.
An ally has been slain.
Dolaşını pingleyelim, belki gelir Diana. elli dokuz milyon otuz beş milyon. Ya da atmayalım base'i, milyon alalım bir. Şunu bitirmek istiyorum. Daha manasını bitirdi.
You have slain an enemy.
Arkadaşlar bu kadar basit ya. altmış dokuz milyonumuz var. Güzel bir rakam.
Men speak in small words. I speak in thunder.
Ah be. Elimden geleni yaptım. Buradan bunu. Ayakkabı. dört bir dört dört iki iki bot lane'e bakın. üç sekiz bot lane'imiz var şu an. Gayet kazanamayacağımız bir oyundayız, bunu anladınız. Ama taşıyacağım. Gel bakalım Urgot. Arkadaşlar asırlık sopa bitirdiyseniz karakteriniz zaten bir tanki olmaya başlıyor.
Killing spree.
Rakibin içinden geçersiniz. Kendinize güvenin. Buraya bir totem atacağız. Beni bir atmaya çalışacak.
Shut down. Enemy rampage. You have slain an enemy.
Her zaman düşüyorlar bu bait'e. Şimdi de kuleyi indireceğiz. Umarım teleport atamaz. Oyundaki kule olacak. Atacak gibi de duruyor. Atarsa kurtçuklara gideriz. Otomatik saldırı Q. Bak bu buglanıyor mesela. Riot bunu niye yapıyor? beş yüz elli altın üzerine yüz yetmiş beş altın.
Your team has
Takım arkadaşlarına da altı tane kurtçuk aldırmak imkansız. Gelip kendini almak zorundasın. Otomatik saldırı W. Hemen pasifini tetikledin.
an enemy has been slain. An ally has been slain.
Hepsinin hasar yediğinden emin ol.
Unstoppable.
Birazcık kulemiz gidecek, olur öyle.
Rampage.
Arkadaşlar o kadar basit alıyor ki gördüğünüz gibi. Tapa koşuyoruz. Buradan kaçmayı deneyebilir. Oğlum bu ne böyle? Saldırı hızı, saldırı hızı. Bunu da satalım. Bir saldırı hızı daha. beş defa öldüğüm için özür dilerim. Olur öyle. Adam bizi levelde de geçti. Ya bunların hepsi şu kurtçukları almadıkları için oluyor biliyor musunuz? Bot lane'imiz on iki defa ölmüş. altı tane skorlar var. Midimiz güzel, ormancımız kötü. Güzel. Öleceğim birazdan.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Üzerine gidiyormuş gibi yapıyorsun, bir anda geri çekiliyorsun.
Unstoppable.
Lux'lara ayar oluyorum ha.
You have slain an enemy.
Güzel.
An ally has been slain.
Ben de öl bakayım.
Dominating.
Oğlum adamın ulti atmasını bekliyorum. Atmıyor lan. Hızlıdan bir vadiye gideceğiz. Uzak görüş. Totem. Bir totem daha. Yemek yiyenler göz göze geldik efendim. Nasılsınız bu arada? Afiyet olsun.
An enemy is godlike. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Beni bir sal ya. Ben zaten güçlüyüm. Diyor sanki ama voley gizli bir nerf falan atmış arkadaşlar. Bir damage atamıyoruz gibiyiz hani. En azından bana öyle geldi. yedi yüz altınımız.
Your team has destroyed a turret.
Şimdi ne yapıyorsun? Kuleleri yıktın zaten değil mi? Gel kardeşim. Klasik bir şekilde vadini indir.
Umarım kimse gelmez. Askerliği merak ediyorum ya arkadaşlar. Çok ilginç olacak bizim için. Değişik değişik hikayeler. Hepsini anlatacağım size.
Has destroyed a turret.
Geldiğimde daha düzenli bir hayatta olacağım ve sonraki T A W B bir next level olacak.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Çok zor.
Enemy double kill. Killing
Base atalım. Roket kemerimiz bitsin. Dakika on yedi dört eşya. sekiz on beş bot lane. bir dört. Bir tek mid lane'imiz oynuyor. Her zaman bana bir tane iyi oynayan adam geliyor. Dedim ve öldü.
Enemy has been slain.
Arkadaşlar Protobelt nasıl kullanılır? Şimdi onu göstereceğim. Low H P bir Kai'Sa görüyoruz.
Your gods are cowards. I am the storm! All will crumble!
Yat oluşum. Shutdown'ını aldık. Yone mid'e geç acil dedim.
I see flame.
Buna bindik.
Your team has destroyed a turret.
Sonra diyorsunuz ki abi dudaklarını oynuyor. Oğlum oynar tabii yani bu. Beynim o anda bin tane şey düşünüyor. Ne saçmalık değil mi? on beş level olacağız şimdi şunun sayesinde. Bize bir tane bundan lazım. Bunu aldım. Bunu aldım. Diana yine hiçbir görevi almıyor. on iki sekiz. Daha yeni kestiğimiz adam on bir sekiz oynuyormuş bu arada. Diana almıyor, biz alalım. Arkadaşlar adam gerçekten almıyor ama. Bu da bayağı az ama beş yetenek hızı, beş saldırı hızı. Bilemedim.
Consume you! With my roar!
Yaralım.
Destroyed a turret.
All will crumble.
You have slain an enemy. Killing spree.
Yakacaksın ya şampiyonuna. Burayı yarmayacağız. Base atalım. Oyun erken biterse yapabileceğim bir şey yok bu arada yani. Arkadaşlar askere gidiyoruz o kadar. Tadını çıkarın yani izlerken videonun. üç güne bir. Kısa da olsa böyle bu tarz videolar gelecek. Bir solo baron denemesi yapalım. Hatta bir yardım pingi atalım. Belki Jace de gelir. Allah pingleri yağdırdım, kesiyoruz. Garip bir şekilde bizim takım kazanıyor ya. on beş video çekebilsem iki güne bir atardık ama çok zor ya. Gerçek, gerçekten askerliğin zamanı tam bilseydim arkadaşlar ona göre hareket ederdim ama bilmiyordum ve sonuç bu.
They have lost their
Has destroyed a turret. Killing spree.
Such a death, far greater than your
Altıncı eşyamız da bitecek.
Your team has destroyed an inhibitor.
I am the storm!
Your team has destroyed an inhibitor.
Yone'yi bir kesin ya. Belki beklentinizin altında bir video oldu ama güzel comeback attık. O kadar ölüp. <laughs> Base atalım.
Your team has destroyed a turret.
Nashor'un dişi bitsin. Ama bak gerçekten bu maça bakarken şu bot lane'i ve ormancıyı görmeniz lazımdı yani. Oyunu taşıyorsa gerçekten taşıyoruz hani. Tam mid lane kardeşimiz diye oynuyor. Eline sağlık diyorum. Jayce'i tek başına salmayalım, ölecek. Sen de hala videoya like atmadıysan like'ını atarak destekleyebilirsin. Son kez bir söyleyelim dedim.
All will crumble!
O öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü. <laughs> Bu kadar da arkadaşlar. Maç dediniz böyle güzel kazanılıyor.
Has destroyed a turret.
Yapabilecekleri bir şey yok zaten. üç tane inhibitor açtık. iki tane. Baron'u aldık. Kurtçuklarımız sayesinde de daha güzel videolar gelecek, söz veriyorum. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hasar tablosuna geçiyoruz. Hasar tablosundayız. Like at. Volibear ile S artı kazandık. on iki yedi altı, on altı bin altı yüz altının oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi dokuz bin üç yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Ben bir de şuna bakacağım arkadaşlar. Kuleleri toplam hasarda on yedi bin dört yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Askerden gelince çok daha kaliteli videolar gelecek.
Sizden tek ricam şu an kanalı desteklemeniz ve yorum atıp diğer yorumları beğenmeniz, abone olmanız, hype puan atmanız. Seviliyorsunuz. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.